Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lucky Ball e, sürpriz kutu açacağız. Şuradan açalım arkadaşlar. Şöyle açalım. Aşağı doğru indirelim ki arkadaşlar kestiğimiz yeri kaybetmeyelim. Şöyle. Evet arkadaşlar şu şekilde açtık. Şuradan şöyle yırtalım. Evet, çıktı arkadaşlar sonunda. Şöyle şapkası da burada arkadaşlar. Böyle bir top. Şimdi önce şuradan açmamız lazım. Burası kolları arkadaşlar. İçi bayağı dolu arkadaşlar. Ben üstteki deliklerine biraz baktım. Arkadaşlar şu şekilde. İçinden böyle bir sticker çıkıyor arkadaşlar. Üstüne şu şekilde yapıştırmak için. Bunu en son beraber yapacağız. Böyle bir kitap ayrıcı çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir magnet çıktı arkadaşlar. Böyle bir adet yapboz, bir adet de köpek çıktı. Böyle bir araba çıktı arkadaşlar. Değişiyor. Böyle bir köpek çıktı arkadaşlar. Tüylü. Böyle bir şeker çıktı. Burada da bir şeker var. Arkadaşlar şu, burada bir sürü hamur var. Şöyle. Başka var mı? Yok arkadaşlar. Ama burada bir tane daha şeker varmış. Bunlar hamurlar. Bir tane ip ve üç tane de kalıp var arkadaşlar. Şimdi beraber bu çantayı yapacağız arkadaşlar. Bu iki deliğin arasından arkadaşlar ipi geçireceğiz. Bu çanta olacak arkadaşlar. Şu şekilde. Şapkasını nasıl takacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar ama onu şey yapacağız. Düzelteceğiz bir sonraki videomda. Buradan böyle bağlamamız lazım ki arkadaşlar buradan düşmesin. Şöyle bağlayalım. Evet arkadaşlar, burada hazır bu. Şimdi burayı bağlayalım. Şöyle. Evet. Şimdi bunun buradan çıkmaması lazım arkadaşlar. Umarım öyle olmuştur. Küçük yapmamışım. Evet arkadaşlar, düzgün yapmışım. Şimdi buraya beraber yüz yapıştıralım arkadaşlar. Yüz stickerlarımız burada. Önce arkadaşlar şu gözünden başlayalım. Şöyle. Şuraya yapıştıralım arkadaşlar. Sonra buraya diğer tarafa da gözünü yapıştıralım. Şimdi ağzını yapıştıralım ve yüzünü bitirelim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Şimdi sizinle beraber arkadaşlar bu bir videomda bu draje şekerleri tatacağım. Ve bu oyun hamurlarıyla beraber şekiller yapacağız. Hepiniz hoşça kalın. Görüşürüz.